Elinde şişesi, bir omzu düşük. Üst baş pejmurde, paltosu sökük. Güneş iyi yakmıştı yüzünü, kıpkırmızı, güneşten pişik. Bir köşede, bir köşede içer, paşalar gibi Paşa Hüseyin. Başı öne eğik, kamburu omuzu çökük, ümitler tükenmiş, boynu bükük. Hayata küsmüştü paşaların paşası, Paşa Hüseyin. Ekmekten bir lokma, şaraptan bir yudum, deviriyordu şişeyi Paşa Hüseyin, paşa paşa. Sağdan soldan, eşten dosttan duydum, bir şeylere üzülmüş bizim paşaların paşası, Paşa Hüseyin. Ben öyle duydum. Şarap, şarap şifadır derler insana. Kim ister kendini üz. Şişeler tükenirdi belki 50, belki 100. İşte böyle, işte böyle. Bugünlerde Paşa Hüseyin'in canı sıkkın. Hüzünlü, elemli, başı dumanlı, bulutlu yağmur gözleri. Hayır olsun. Hayır olsun inşallah. Eyvallah. Eyvallah Paşa Hüseyin. Eyvallah.